Bu fotoğraf sebebiyle Tom Barrack baş köşede bu nasıl bir protokol, nasıl bir oturma düzeni şeklinde eleştiriler var.
Canlı yayındayız. Şimdi görelim.
Buna partilerin emekli asker olarak çeşitli kadrolarında dış politika heyetlerinde bulunan resmi tepkiler de kaydediliyor.
Hı.
Mesela AK Parti'nin Şamil Tayyar da keşke yayınlamasaydınız var şeklinde tepkiler gösterdi. Bu oturma düzenine dair. Peki bu daha önce tercih edilmeyen Tom Barrack'a özel yapılan bir oturma düzeni miydi? O yönde bir eleştiriler vardı.
Süper.
İşimizi yaptık.
Geçelim şöyle.
Hızlı bir takip, hızlı bir arşiv taraması.
tgthr can gözü yaylar üzeri yaklaşık 100 bin şu da fena satılıyorsa nasıl mesaj can gözü yaylar çocuklar.
Bakın mesela geçtiğimiz günlerde Ürdün Genelkurmay Başkanı gelmiş. Aynı şekilde ağırlanmış. Ama belki de daha önemlisi, daha yakın tarihe gidip biraz daha eski tarihi ama daha çok konuşulan bir ziyarete gideceğiz.
Allah Allah.
Kaddafi efendim, Genelkurmay Başkanı Libya'nın biliyorsunuz ve Suudi kazasında hayatını kaybetmişti.
Tamam. Canlı yayın burada var. Burada canlı yayın var.
Kaddafi'nin son ziyaretini de bu şekilde ağırlamış.
Canlı sohbet dedik.
Yani bu diğer Genelkurmay Başkanı, sadece Büyükelçi düzeyinde değil, diğer Genelkurmay Başkanlarının da böyle ağırlandığı bu protokol düzeni onlarda da, Tom Barrack'a özel bir biçimde değil, onlarda da tercih edildiği anlıyoruz. Tartışmalar işte bu yönde de yapılacak. Ama Tom Barrack özelinde bir tercih edilen protokol düzeni olmadığını anlıyoruz. Hızlıca baktık çünkü daha önce Büyükelçiler, Genelkurmay Başkanları farklı ağırlandı da Tom Barrack mı sadece bu şekilde ağırlandı diye öyle olmadığını gördük. Tartışma özelinde yansıtmak istedik. Şimdi gelelim efendim İstanbul Zincirlikuyu'daki o kanlı infaz.
Sohbete aynı pencereden aç.
Avukat Serdar Öktem hayatını kaybetmişti silahlı saldırıda. Görüntüler ortaya çıktı. En net görüntüler ve burada kimin çetelerin düzenlediği belirtilen, Daltonlar, Gündoğmuşlar konuşuluyor. Bu çetelerin düzenlediği belirtilen saldırının sadece 6 saniye sürdüğünü anlıyoruz.
Maskelerini taktılar. Otomobilden indiler. Avukat Serdar Öktem'in bulunduğu aracı uzun namlulu silahlarla yaylım ateşine tuttular. İstanbul'un orta yerindeki suikastın görüntüleri ortaya çıktı.
Evet.
Sinan Ateş davasının kilit isimlerinden Serdar Öktem, 21 ay tutuklu kaldıktan sonra tahliye edildi. Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş, Öktem'in konuşmasından korkulduğunu söyledi.
İnsanlar işledikleri suçlardan ceza almayacağını bilinçaltına yerleştirdiğinde çok rahat suç işleyebiliyor, cinayet işleyebiliyor.
Hı.
6 Ekim 2025'te Büyükdere Caddesi'nde trafikte aracının dışında başka bir araçla inen 4 kişi uzun namlulu silahlarla saldırı düzenledi.
Hı. Mesaj penceresini Urla'yı al.
Serdar Öktem'in vücuduna ikisi başına olmak üzere 4 kurşun isabet etti.
Penceresinden Urla'yı al. Urla neredeki mesaj penceresinden Urla? Evet. Sohbete katılım mı?
Cinayetle ilgili çok sayıda kişi gözaltına alındı.
Nasıl?
9 kişi tutuklandı, 4 kişi adli kontrolle serbest bırakıldı.
Yine sohbet mesajları al. Sol tarafta açılan mesaj Sohbet penceresine bak.
Öktem'in suç örgütleriyle yakın ilişkileri olduğu iddia edildi.
Bu pencere içinde sağ üstte köşede 3 nokta var.
Birçok mafya ve çete yöneticisinin avukatlığını yaptı.
Evet.
Daha önce birçok kez tehdit edildiği de biliniyor.
Urla.
Suikast ardında birçok soru işareti bırakırken Öktem'in bulunduğu ana ait görüntüler ortaya çıktı.
Şimdi 3 nokta, 3 noktayı tıkla büyük sayfanın değil küçük sohbet penceresinin içindeki
Gün dolmuşlar ve Trabzonlar çetelerinin düzenlediği öne sürülen saldırının 6 saniye sürdüğü görüldü.
tıkla. Pop out seç. Pop out nerede?
Haber turuna devam efendim.
Zaman, tepki, tepki nerede?
Dayanışma ağından, aile dayanışma ağından bir açıklama geldi.
Katılımcı toplum.
Canlı olarak ekranlara yansıttık.
Otomatik 2 noktayı tıkla.
Saraçhane Parkı'nda bir aylık İstanbul Anıtkabir'de toplantılar.
Büyük sayfanın
İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu konuşmasında Silivri'ye inşa edilen o yeni duruşma salonunu konu etti.
içindeki açılan pencere pop out açıldı. Pencere seçeneğine tıkla.
Hatırlattı, dünyanın en büyük salonunu da inşa etseniz adil bir yargılama yürütülmedikçe Türkiye'deki her yer dar gelecek.
Biz bugün Avrupa'nın en büyük adliye sarayındayız. Ama ne yazık ki adliye sarayının boyutu büyüdükçe daha adil bir ülke olunmuyor, olunamıyor. Adalet sarayları büyüdükçe adalet de büyümüyor maalesef. Tam tersine kocaman binalarda bir adalet kırıntısını arar durumdayız. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz ki adalet saraylarda dağıtılmaz.
Yani aktif yayının içinde yani biraz izle butonunu tıkla.
Adil ve tarafsız mahkemelerde dağıtılır. Hukukun en temel ilkeleri ayaklar altına alındığında Avrupa'nın en büyük adliye sarayı bile yetmiyor.
Video sayfasını seç. Geri bildirim yok. Burayı kapat.
O nedenle şimdi Silivri'de yeni bir mahkeme salonu inşa ediyorlar. Biz şunu da biliyoruz ki Avrupa'nın değil, dünyanın en büyük mahkeme salonunu da inşa etseniz, adil bir yargılama yürütmedikçe her yer, Türkiye'deki her yer size dar gelecek.
Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Beştepe'de düzenlenen bir programı TRT Genç kanalı açılış etkinliğiydi.
Yayında yani video ID alman gerekiyor.
Ülke mühendislerimiz tarafından üretildiği söylenen Robomix isimli robottan kumanda aldı.
Şimdi ne yap? Açık kalsın. YouTube'da yayın açık kalsın. Gizli olduğu için kimse görmez.
O robot için şimdi Çin tarafından geliştirildiği ve 13.500 dolara satıldığı yönünde haberler dünden bu yana
Video ID'ni bul. Video ID nerede bu yayın açıkken şu yayındaki video ID'ni bul. Yöntem 1. Yayın urlasına bak.
Geliyorum efendim.
Nerede yayın urlası? Yayın urlası.
Evet, işte o tarihi an.
Burada yok.
Akıllara 90'ların çizgi filmi Jetgiller'deki Rosie geldi. Ancak o Rosie gibi temizlik yerine TRT Genç kanalının kumandasını taşıması için kodlandı.
30 dakika. Bir dakika orada ne yazıyor?
Robo Genç'in ellerinde. TRT logolu tişörtü ve kot şortuyla bir hayli ikonik olan Robot Genç, kanalın açılış programında ilgi odağı oldu.
Hedef yazıyor.
Birazdan o kumanda Sayın Cumhurbaşkanımızın
Robot ve dinozor sevdasıyla bilinen Ankara'nın eski belediye başkanı Melih Gökçek'in oğlu AK Parti milletvekili Osman Gökçek'in de robotu telefonuyla kayıt Geçirmesi dikkat çekti. Salonda yürüdü, elindeki kumandayı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a götürdü. Erdoğan'ın kumandayı aldıktan sonra robotun hareketleri ise merakla takip edildi.
Nefesler tutuldu.
O robot iktidara yakın medya tarafından Türk mühendisler tarafından tasarlandı diyerek tanıtılmıştı. TRT ise sosyal medya hesabından paylaştığı görüntülerde Türk mühendislerinin geliştirdiği robot olarak tanıttı. Ancak gerçek pek de öyle değil. 7045 kilometre uzaklıktan Çin'den geldi Türkiye'ye. Çin merkezli Unitree Robotics'in G1 adlı insansız robotunun fiyatı da 13.500 dolar. G1'ı üreten şirket sıradan insanlara nazaran esnek olmakla övünse de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a daha ağır ve temkinli adımlarla kumandayı taşıması da dikkat çekti.
Değerlendireceğimizi söylemiştik. Sözcü Televizyonu özel röportajlara devam ediyor.
Terör Guterres her zaman bekler.
Tartışma konusu. Kimse konunun muhatabını ağırlamaya da devam edecek. Önce Türk Meclis Başkanı Bülent Arınç ve şimdi DEM Parti Başkanı Tuncer Bakırhan.
Bir dakika.
Çok soru soruldu, bol başlık alındı. Önce duyalım bu yanıtları, üzerine konuklarımız.
Sayın Fidan'ın her seferinde Suriye'nin bir bakanı gibi, Suriye kabinesinde bulunan bir bakan gibi konuşması gerçekten anlaşılır gibi değil.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, Sözcü Televizyonu'nda Liderler Özel programında konuştu. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın SDG'ye ilişkin açıklamasına böyle karşılık verdi.
Şimdi Sayın Fidan en başından beri sürekli tehdit ifadesi kullanıyor. Tehdit kullanımından bahsediyor. Şimdi Halbuki kullanımı Türkiye'yi bana sürekli onu anlamakta insanlar güçlük çekiyor.
Tekrar deneyelim bakalım. Evet, yok. Şunu kapatalım.
Bakırhan, Şam'la SDG'nin anlaşmaya varacakken bunun engellendiğini öne sürdü.
Tam anlaşma yapılacak, altına imza atılacak. Suriye Dışişleri Bakanı kimle konuşuyorsa kapıdan içeri giriyor.
Evet.
Bu anlaşmanın şimdi imzalamıyoruz.
tgthr.
Bir hafta 10 gün beklememiz lazım diyor ve terk ediyor oradaki.
Tam imza atılacakken kendisine yakın zamanda
Tam yakın zamanda Halep saldırısının birkaç gün önce.
Suriye sınırına, çözüm sürecinin mimarı Bahçeli'ye ve terör örgütü elebaşı Öcalan'ın 27 Şubat metnine geniş parantez açtı. PKK'nın arkasında herhangi bir devletin olmadığını öne sürdü.
PKK Amerikancı olsa başka bir yerdeydi. İsrailci olsaydı başka bir yerdeydi. Olmadığı için Öcalan'ı Bir uluslararası konvoyla getirdi Türkiye'ye mesela. 27 Şubat bizim getirdiğimiz, kamuoyuyla paylaşılan çağrı TRT'ye yapılmış bir çağrı. Ve bir Tayyip Öcalan tarafından verilmediği bir noktada bu çağrı dünyadaki bütün Kürtleri ilgilendiriyor denilebilir haksızlıktır.
OBS YouTube sohbet bağlantısı kopyala. Yok burada OBS sohbet bağlantısı. Daha
Yalnızca dış politika değil, iç siyasete dair de dikkat çeken açıklamalarda bulundu.
önce başka bir URL'yi kopyalayıp OBS'ye yapıştırınca hedefte yeni şey görünmüyor olabilir.
Sürece dair herhangi bir pazarlık olmadığını belirtti. Bir yanda bütün masamızda anayasa tartışması yok derken, diğer yanda Türkiye'yi içeride tutacak tepki fırsatçı onları içeride bir tepki
Bu durumda işe yarayacak bir URL'yi manuel olarak oluşturman en hızlı çözüm olacaktır. YouTube yayın URL'sından
Biliyorsunuz,
gösterir.
video ID'yi bul.
bu devlet formülü üzerinden memleket bölmek istemiyoruz, ayrı bir devlet kurmak istemiyoruz, dilimizi yaşatmak istiyoruz.
Yayın URL'sı nerede? Bir, YouTube ana sayfasından com ana sayfasına git.
Selahattin Demirtaş da Figen Yüksekdağ'dan bahsetti. Sürece katkı kimler içeride dedi. Tutuklu İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun haksız yere içeride olduğunu söyledi. Siyasi